Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrardan bir ders çalışma günlüğü çekiyorum. Uzun bir aradır paylaşamıyordum çünkü gerçekten artık daha da yoğun. Yani gittikçe yoğunlaşıyor. Bir de gittikçe daha da bir insan stres oluyor. Aslında o kadar da çok hissetmiyorum stres ama baktığımız zaman zaman çok hızlı geçiyor. Ben daha yaz tatilinde yeni böyle çalışmalara başlamıştım. Ne ara bu zamana geldik hani. Bugün günlerden bu arada salı ve şimdi yeni eve geldim. Ee, üstümü daha değiştirmedim. Hemen bir üstümü değiştireceğim. Sonrasında da bir saatlik uyuyacağım. Çünkü o bir saat uyumayınca gerçekten dersime odaklanamıyorum. Ders çalışırken neden molada uyumadım diye düşünüyorum. Genelde çünkü telefona bakıyor oluyorum dershaneden döndükten sonra. O yüzden şimdi ders çalışırken kendime çok şey yapmamak için uyumam lazım. Ee, gerçi şu an saat iki on falan geçiyor. Öyle. O yüzden çok fazla şu an konuşamayacağım. Sonrasında tekrardan uyandığımda kamerayı açarım. Onun dışında bugün birlikte yine ders çalışacağız. Öyle. Şimdilik dediğim gibi üstümü değiştirip ben yatıyorum. Uyuyakalmışım. Yani çok problem değil tabii ki de saat dört daha çalışacak çok zamanımız var ama böyle içimde şey oluyor. Geç başlayınca normalde üç gibi başlıyorum. Normalde şimdi okula gitsem şu saatte başlardım falan diye hesap ediyorum. Çünkü hani bunun için zaten daha fazla çalışabilmek için açığa geçtim. Böyle olunca bir kendimi kötü hissediyorum ama tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz diyerekten her gün tabii ki böyle olmuyor.
Yemeğimi yiyip geldim. Geometriyle devam ediyoruz. Geometride de yamuklardayım. Geometriyi yaklaşık bir yaz tatilinden beri çalışıyorum ama bitmedi. Daha trigonometri var. Neyse, halledeceğiz inşallah. E, bu yamuktan yaklaşık bir üç test var. E, hepsini yapabilir miyim bilmiyorum. Çünkü diğerlerinin yetişmesi açısından birazcık daha az yapma potansiyelim var şu anda. Bu hafta cidden çok fazla yapacaklarım kafamda var. İki tane deneme analizi yapmam gerekiyor. Onun dışında hafta sonu açık öğretim sınavlarım var. Onlara çalışmam gerekiyor. Ama galiba kolay oluyormuş. Ama benim tarih ve edebiyat sıfır olduğu için onlara çalışmam lazım. Bu arada saatlerimiz de sekize geliyor. yediyi kırk geçiyor. O yüzden çok daha fazla konuşmak istemiyorum ki yetişsin. Bir de duşa da gireceğim bugün. Çok fazla şey var. Yoruldum. Neyse. Şimdi geometri de bitti. Toplam yaklaşık bir, bir saattir uğraşıyorum sorularla. Buradan artık sonlara geldik. Son altı testim var. Şükürler olsun ki, ay bir dakika, bu fonksiyonlarmış. Pardon, trigonometri bekleyin. Evet, trigonometriyi aldım. Burada son altı testim kaldı. Sonunda bitecek. Çok kısa bir sürede bitti ama her gün çok fazla bu kitapla haşır neşir olduğum için yani bir zahmet bitsin ama çok bıktım yani bu kitaptan. O yüzden bugün sanırım bir beş testim vardı. Hepsini bitirebilir miyim bilmiyorum ama uğraşacağım en azından. Sonrasında da son bir kimyam kalıyor. Öyle şimdi bunları çözmeye başlıyorum. Ben <laughs> vazgeçtim. Ya vazgeçtim değil ama kimyadan sonra yapacağım inşallah. Çünkü şu an hiç çözme modumda değilim. Böyle birkaç tane soruyu çözmeyi denedim ama çıkmayınca yok yani. Ee, şimdi dediğim gibi bunu kapatıyoruz ve kimya çalışacağız. Videoyu çok kısa bir aralığına bölüyorum çünkü minik bir haber vereceğim. E, biliyorsunuz ki üç dört beş All Star'ın T Y T, A Y T'yi kapsayan bir seti vardı. Artık bunun sadece A Y T için olanı da çıktı. Hani artık T Y T konu çalışmalarınızı bitirdiyseniz, A Y T'ye geçtiyseniz e, kesinlikle bu sete bir göz atmanızı öneririm. Ben biliyorsunuz ki hem A Y T hem de T Y T'yi kapsayan setini kullanıyorum. E, gerçekten çok kapsamlı bir platform olduğu için çok işime yarıyor. Özellikle E, bu kitapların bu konu anlatım kısımları e, çok sade hazırlanmış. Yani böyle gereksiz bilgilerden arındırılmış. Onun dışında bunlara ek takviye olarak hocaların platformda anlattığı videolar var. Birçok tanıdığınız hoca var. İstediğiniz hocadan dinleyebiliyorsunuz. Bir sürü hoca seçeneğiniz, bir de artı olarak bir sürü anlatım tekniği seçeneğiniz de var. Bazenleri tabii ki de kafanızda soru işareti oluşabilir. Bunun için de zaten ücretsiz deneyebiliyorsunuz. Bence o ücretsiz hakkınızı bir kullanın derim ben. Onun dışında benim indirim kodlarım da var. Ekrana yazarım. Almak isterseniz o indirim kodlarını da kullanmanızı isterim. Çünkü gerçekten güzel bir indirim sağlıyor. O zaman videoya geçelim. K Ç Ç birazcık daha zor geldi diğer denge konularına göre. Şöyle. Ee, şimdi ise duş alacağım. Daha geçe bırakmak istemiyorum. Duştan çıktıktan sonra da büyük ihtimalle trigonometriye devam ederim. Ya da trigonometri için yine bir enerjim olmazsa e, deneme analizlerini yaparız. Ama o trigonometriden en az bir iki tane test çözüp öyle yaparım diye planlıyorum. Saatlerimiz de bu arada on oldu. Bir tık daha geç yatarım. bir gibi falan büyük ihtimalle yatarım. Çünkü zaten gün içinde uyudum. Böyle şimdi ben duşa girip geliyorum. Ya da girmesem mi şimdi? Şimdi bu denemelerin analizini yapacağım. üç D'yi geçen hafta olmuştuk. Aslında geçen hafta değil, geçen haftanın geçen haftası. E, ama öyle bir denemeydi ki hani e, matematikte çok az zaten işaretleyebildim. Bir yirmi soru mu ne? E, onların videoları daha bitmedi falan. Yani analizi bitmedi. Benim hocama da girdik. Benim hocamda da bence matematiği kolaydı. Ama fizik berbat geldi bu sefer bunda da. Fizik ve Türkçem. Ee, onun dışında böyle bunlar benim bütün deneme analizleri defterim. Şu bütün fen dersleri için, bu matematik için, şu geometri için ama o analiz değil, o yanlışlıkla karışmış o formülleri yazdığım defter. Bu denemelerin analizlerini takip ettiğim <laughs> defter. Ondan sonra şu Türkçe, bu da aslında analiz defteri değil, konu defteri. Bu da analiz defteri değil, bu da günlük görevlerimi yazdığım defter, bu da karışmış araya. Onun dışında şu ekmeği de yiyeceğim çünkü acıktım. Sonrasında da bunların analizlerini yapacağım. Merhaba tekrardan. E, ben duş aldım. Sonrasında geldim, bir de deneme analizi yaptım. Fakat şu an aklıma geldi video çekmediğim. E, ama zaten hani full focus buna odaklan, hızlı hızlı bitsin. Çünkü saatlerim bir buçuk. Yarın dershanem var ve yatmam gerekiyor artık. E, bugün bu benim hocamın analizini yaptım. üç D'ye cesaret edemedim. üç D'nin daha öncesinde bir yarımını yapmıştım. Bir yarımı kaldı. Bir iki üç gün sürer onun analizi daha. Yani şu ana kadar girdiğim en zor Zordan ziyade soruları çok uzundu. Özellikle o matematik. Yani yetiştirene helal olsun. Ee, onun dışında benim hocamın da matematiği iyiydi. Zaten bence birazcık kolaydı matematiği. Fizik. <laughs> Beni bitirdi fizik. Bir doğrum var fizikte. Ve ben T Y T fiziği bitirdim. Ama bilmiyorum. Yani bilmiyorum, hiç stres olmuyorum. Bir şekilde hallolacakmış gibi geliyor. İnşallah da öyle olur. Yani zamanla bence yapmaya başlayacağım adam akıllı. Yani zaten yapıyorum. Bazenleri böyle özel olarak hani branşlardan çok kötü gelebiliyor. Ama genel olarak hani en azından ortalama bir şeyler yapıyorum. Ama en iyi seviye bence zamanla olacak. O yüzden çok üzülmüyorum yani. Çünkü yılın başında da şu an olduğum netleri yapmak istiyordum falan. Neyse, bu arada toplam beş saat on sekiz dakika çalıştık. Büyük ihtimalle ters gözüküyor ekranda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman diğer güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.